Maviden başlayıp sana oynayacağım. Haberin olsun.
Bana oynayacaksın, olur olur.
Şak Kırmızıya da totem at.
Aslında kırmızıdan başlarsam ben de güzel yardım ederim.
Yardım edeyim ya. Ben Batu'ya hiç güvenmiyorum. Ya Yuumi Tristana bence iyi bir ikili değil.
Yuumi Tristana bence iyi bir. Rengar korkuyor.
Aatrox'un oğlum. G B. Çar böyle diyor amına. Gel. Şako bir anda gelebilir, dikkat et.
Çok şakayı da kesin.
Videoda mısın lan? Hepinize bakışlar. <laughs>
<laughs> Evet evet videodayım.
Bu ne yapacağım ilk? Oğlum Akali'nin kostümü mö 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 ölüyor amına.
Ne möğüsü lan, gayet iyi kostümü.
İşte o anlamda
Beyzat Bey bir tur daha bile kesebilir mi ha Rengar'ı?
bir anda gelmesin Şako. İyi bu kadar ciddisin iyi yapar gelir amına koyayım, dikkat et. Çok öndesin agam. Bak sana doğru böyle açtım. Adam var. Bak Şako orada, bak gösterdim sana. Gördün mü? Harfi çaldı, sana geliyor.
Şakaya gelebilir mi?
Sana geliyor adam sana.
Tamam tamam. Rengar'ın canı yarı amına koyayım.
Şeyi çaldı.
Ah be abi.
Alıyordu zaten. Kutu bırakmış, dalıyordu. Ben çalmaya çalıştım. Çalamadım.
Ne yapıyor lan? Ben fi...
Feed ben.
<laughs> Oğlum zaten fit diyor ki. <laughs>
T R Max.
Şakaya güvendim, koştum tekledim ama. <laughs>
Ağla yazıyor. Ortamı kes amına koyayım. Adam arkaya double atıyor ya. Ap Amına yumruğu bir koyacağım.
Aga ama böyle olmaz ya. O bilerek mi?
Boş ver oğlum ya, öldür geç.
Hiç uğraşamam.
Öldür öldür. Lan öldürsene. Amcık benim de derecelim.
Vurmasa öldürmeyeceğim.
Aa, <laughs> aa.
<laughs> Benim de dereceli.
<laughs> Şartlar eşitlendi de.
Oo. <laughs> Oğlum şartların eşitlenmesi için iki kişi daha A F K kalmasın.
Oy, o zaman alt F dört çek.
<laughs> Kanka mid sana kaldı bu arada. Mid'e gidip
İyi izle. Akali nasıl kesilir? H D izle. Lan ne oldu? yirmi dokuz F P S'i düştü. Lan ne oluyor? Aha. Hacker bırak, bilgisayarı bırak. Biraz oynayayım sal.
<laughs>
Oğlum on dokuz F P S oluyor. Ne oluyor lan?
Aa, gerçekten de hacker'da oldu. Aga yapma.
Aa ben orada mıyım? <laughs> Öldü ki.
Oğlum harbiden öldün. Sen de öleceksin ama.
Dedim oğlum. Dedim oğlum keserim diye. Neredeyse yirmiye yakın panel var. Her oyunda panel yapıyorum. Şeyde bile mor panel var. Mid, Midgard'da bile panel var.
Niye?
Bir de gideyim mi hala? Değil mi?
Git git. O milyonları sürekli alman lazım.
Ben bunu bir daha keserim. <laughs> İşte bu da yok. Oğlum. Allah ananı.
Güzel.
Yok da aa, Rengar'dan bahsediyorum. Rengar yok.
Ha.
Akali gelmiş.
A F K bıraktı herhalde.
Geleceğim geleceğim ona. Ben sana hiç oynamadım Rengar'ı tutuyor diye ama.
Erken geldim biraz.
Geldi baba yiğit ya. Abi kaç kilometre? Onu sal. Ana...
Burayı açma. Burayı ittirelim direkt kıralım. Hatta aa.
Arkadan açacağım oğlum ya. Ultim var. Yampiri vursun. Dalalım. Bekle. Bekle vuruyor Yampiri. Bekle. Ultim var. Bekle. Da ama bana yardıma gel.
Gelmesin abi.
Gel. Ne yapıyorsun lan? At ağzı. Ya sikerim ananı ya. Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Çok fazla kaçma skill'i var ya.
Of. Çok kanka.
Aha.
Flash'ı falan da var.
Salak ultisini kullanmadı. Uf, bu da bayılıyorum işte.
Gel gel gel. Burada burada.
<laughs>
Şu şu.
Arkadaki. Aa değilmiş lan.
Oğlum ya. Dedim ama bu diye. Bana hiç güvenmiyorsun kanka. Samimi söylüyorum bak.
Ne bileyim o biraz daha onu hareket ettirir.
O Cristiano. Yo A F K değil. Gel burada adam gel. Kesek şunu gel.
Ana.
<laughs> Gel gel gel. Flash Q yapacağım gel.
<laughs> Kanka flash gibi öyle bir şey değil.
Yok oğlum atmadım. Korkutayım dedim. Al öldür şunu.
Lan.
Biraz korktum biliyor musun?
Öldürseydi ya. Kanka ben de, <laughs> ben de korktum da çak.
Bak, yani gerçekten korktum yani. Ben kaleye öldüm.
Botu bir salsınlar bana ya.
Yarrağa bak. iki ve bir atmayın.
Oğlum alırım lan iki v bir.
Draven kanka.
Ben de Aatrox'um kanka. Bu sahneyi bir de böyle düşünelim. Botu bir salsınlar bana ya.
Yarrağa bak. iki ve bir atmayın.
Oğlum alırım lan iki v bir.
Draven kanka.
Ben de Aatrox'um kanka.
Gelmiyorum sana. Gel gel oğlum adam burada. Hiç map'e bakmıyor musun sen?
Ya oğlum para vermiyorlar ki.
Yok.
<laughs>
Ya manyak mısın oğlum ya? Kill killdir amına. Ya bak.
Oo.
O nasıl çarpmıyor oğlum?
Aa kaçtı lan. Tamam benden bu kadar.
Ya bunun anasını götünden sikeyim böyle çarın ya.
Çok kaçıyor kanka.
Ay bugün çok güzel gün geçiyor. Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Seju'yu sevdim ben ha. Şş.
Oğlum burada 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 burada.
Gördüm gördüm. Aa, acaba hangisi?
Oğlum vallahi işte.
Ananı sikeyim. Keşke orospu çocuğunu ya.
Nereye kayboldu lan?
Böyle çarın anasını götünden sikerim ama ya. Çok gıcık oğlum bu. Burada niye ejder var ama? Şey, ejder diyorum.
Ah be.
Tristan oyun başı küfür yok yazdı. Adam yarrağım yazdı amına.
<laughs> Küfür yok ananı sikeyim.
Tristan şey değil mi? Soraka niye can basmıyordum? Yarrağımı koşuyordum. <laughs> Onu biliyor musun?
Ya biliyorum kadın.
Sen ya, videoda mısın?
Aha.
Videoyu kes ya. Dünyanın en iyi videosu. Ben harbi ormanı iyi mainledim ha. Şaka maka motherfucker hadi bakayım.
Oyun takibim gelişti. Dojum gelişti. Ver bu ormanı.
Aha yampiri <laughs> gene mi çaldırdın lan?
Kanka şako ya. Gerçekten gızık çar ya.
Gene mi çaldırdın? <laughs>
Kanka şöyle yanımda durmuş. Gıcığın gıcığı ya adam. Gördüm ki amını siktiğim. Gıcıklık yapıyor kanka ya. Adam şöyle dibimde durmuş. Bir tane çarp attı aldı amına koyayım. Bunlar yine kavga. Adamla ben dalaşıyorum. Burada atarım onu. Bana nasıl kaldı ya?
Buraya yardım. Ah be abi gene mi öldün? Kanka gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Görmüyorum. Ultim yok. Ultim yok. Tamam.
Öldü. Aha. Şurada şurada yukarıda. Tut onu tut onu tut onu.
Benim ya. Sana derim.
Helal oğlum ha.
Baba oynuyor.
Bak be oğlum.
Biliyor musun? Ejder'in başında durdum. Q vardı. Durdum sadece. Birinin canı azalıp gelmesini bekledim. Akali geldi, tek Q attım öldü. <laughs> Duvardan geçip. Ben boşluk yaptım. Ben bir bağlıyım. Ben bir bağlıyım. Anan vermiyor. Böyle.
Ah be gene multi. Oğlum ya dönüp şimdi mi <laughs> atıyor şifayı? Aga çok hareketli ya kalıyor.
Yakalarım kanka.
Oğlum.
Amına kodum çocuğu.
Nerede o? Buralarda o.
Baba bak arkada amına kodum. Abi çok gıcık ya bu Shaco. Şu açmadım. Graves'e bile kostüm çıktı açmadım. Graves var çünkü oynamak istiyorum.
Alayım mı orada? Q ulti yapacağım. Bak Ali ama. Ay ananı. Bu ne oğlum, adam yok oldu. Alayım çarp.
Öldü öldü.
<laughs>
Ananı avradını ignite attım ona.
Ben de çarp attım. Ben ejdere gidiyorum aga. Siz de gelsiniz. Ya bu
Abi nasıl çıkıyor o alandan?
Bak orada hızlıca alırım ben.
Ah be.
Hızlıca alamam. Oğlum bu ne? Bir bir vuruyorum. Am- Tuttu ona da. Ben onu oynayacağım. Alın beni lan.
Lan oğlum yeter artık, flash'ınız bitmedi mi ya?
Şu. Şu şu şu. Şu.
Arkadaki arkadaki base iki.
Biliyorum ben bir pasifim var ya. Ona vurmuşum. Light.
Güzeldi güzeldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.